Merhaba gençler, YÖSART'ye hoş geldiniz. Bugünkü videomuz karışım problemleri test bir. Alkol oranı yüzde on iki olan alkol su karışımı ile alkol oranı yüzde yirmi dört olan on iki litre alkol su karışımı karıştırıldığında cümlesini duyduğumuz anda on iki bölü yüz çarpı yirmi dört, yüzde çarpı ağırlık, yüzde çarpı ağırlık, toplam karışımım ne oldu? otuz altı. Aradığım şey yeni karışımın ne kadarı alkoldür. Sadeleştirelim. Bakın her tarafta yüz var. Her tarafı on ikiye böldüm, on ikiye böldüm, on ikiye böldüm, on ikiye böldüm. Burada üç kaldı. yirmi dört artı yirmi dört, üç x, x kırk sekizi üçe bölersem on altı olacakmış. Tuz oranı yüzde on iki olan otuz litre tuzlu suyun üçte biri alınmış. on iki çarpı on iki bölü yüz çarpı yirmi. Yani bir alınarak dediği şey şu: bir kap var, otuz litre var ve on litresini alıyor. Hani mantığı böyle düşünelim. Bunun yerine de yani on litrelik de yüzde on beş olan on beş bölü yüz tuzlu su konuluyormuş. Toplam karışımın ağırlığı bakın ne yaptı yine? otuz çarpı x bölü yüz. Hemen sadeleştirelim. Her tarafından ona bölebilirim. Her taraftaki yüzleri bölebilirim. Ne yapar? yirmi dört artı on beş eşittir üç x. X eşittir. Buradan kaç gelecekmiş? on üç gelecekmiş gençler. Tuz oranı yüzde otuz olan kırk litre tuzlu sudan kaç litre su buharlaştırılırsa? Şimdi benim amacım yüzde çarpı ağırlık eksi x çarpı buharlaşan suyun içinde ne yoktu? Tuz yoktu. Toplam karışım ne olacakmış? kırk eksi x ve ne olsun istiyorum? kırk bölü yüz. Umarım bu mantığı anladınız. Peki her tarafta şey yaptık. Her tarafı kırka böldük. Ne oldu? otuz eşittir kırk eksi x. X buradan kaç geldi? on geldi gençler. Umarım anlaşılmıştır. Şeker oranı yüzde yirmi olan şekerli suyun yüzde yirmi beşi alınarak yerine aynı miktarda şeker oranı yüzde kırk olan şekerli su. Şimdi elimde x litre şey var. Şimdi ilk önce şu yirmi bölü yüz. Şimdi yüzde yirmi beşi alınarak ne demek? X'in yüzde yirmi beşini alırsam nesi kalır? yüz, yüzde yetmiş beşi kalır. Buna dikkat edin. Yani üç bölü dördü kalmış olur. yetmiş beş bölü yüzü kaldı. Bunun yerine kırk bölü yüz çarpı ne istiyor? yirmi beş x bölü yüz. Yani o aldığım yirmi beş x bölü yüzlük kısmın yerine diyor yüzde kırk olan şekerli su koyuluyor. Peki toplam ağırlığım ne oldu yine? X. Çünkü e, x'in yüzde yirmi beşini aldım. Yeni yerine yüzde yirmi beşlik başka bir şey yerleştirdim. Çarpı soru işareti bölü yüz olacakmış gençler. Yani şöyle bir kap çizeyim daha. Bunun kabın ağırlığı x litre.
Bunun dörtte biri alındı. Yani yüzde yirmi beş ne demektir? Yani yirmi beş bölü yüz ne demektir? bir bölü dört. yüzde yirmi beşini aldık. Bunun yerine de yüzde yirmi beşlik, yani yüzde yirmi beşlik başka bir şey ekledik. Amacımız bunu bulmak. Her taraftan bir yüz silelim. Her tarafı x'e bölelim. Şöyle x'ler gitti ve sonra işlem yapmaya başlayalım. Ee, şöyle ki bu, bu sadeleşir beş. Buradan kaç gelecekmiş? on beş. Buradan kaç geldi? dört, on geldi. Ne olacakmış? yirmi beş olacakmış soru işareti. Umarım anlaşılmıştır. Yalnızca karışık değil, yalnızca e, belli bir miktarını alıp yeni bir tane karışım ekliyor. Şekilde verilen x litre zeytinyağı ile y litre su karıştırıldığında elde edilen karışımın zeytinyağı oranı yüzde kaç olur demiş. Zeytinyağı oranını istiyor, istiyor. Yani ne kadar zeytinyağı var? Bu kadar var. Yani yüzde yüz diyebiliriz buraya. Ne kadar su var? Y litre var. Yani sıfır bölü yüz. Çünkü benden ne istiyor? Zeytinyağı oranını istiyor. Toplam karışım x artı y çarpı soru işareti bölü yüz. Peki yine aynı mantık. Bu gitti. Yüzler gitti. Bakın yüz çarpı x, x artı y çarpı soru işareti. Bunu da karşıya bölen olarak atalım. yüz x bölü x artı y olmalıymış gençler. Tuz oranı yüzde yirmi olan x litre tuzlu su ile tuz oranı yüzde otuz olan y litre tuzlu su karıştırılıyor. Bakın yirmi bölü yüz çarpı x. otuz bölü yüz çarpı y karıştırdım ve yeni karışımın toplam ağırlığı bu oldu. Yüzde oranı da yirmi altı bölü yüz oldu. Geriye kalan yine dört işlem. Her taraftan yüze bölelim. Bakın yirmi x artı otuz y, yirmi altı x artı yirmi altı y. Buradan altı x eşittir dört y. Benden y bölü x'i istiyor. Şimdi şöyle yapıyorduk hatırlarsanız, bunu buraya atacağım x. Bunu da buraya atacağım dört. Yani y bölü x altı bölü dört. O da ne demektir? üç bölü iki demektir gençler. Peki şeker oranı yüzde otuz olan yirmi beş kilogram şekerli suya kaç kilogram şeker ilave edilirse, bakın yüzde oranı çarpı ağırlık x kilogram tamamı şekermiş yüzde yüzü. Toplam karışımım yirmi beş artı x ve ben yüzde elli olsun istiyorum. Umarım anlaşılmıştır. Tek formülle bütün soruları çözebiliyoruz gördüğünüz gibi. Buradan hep böyle yapalım. Her tarafı beşe, ona bölelim. Ne olur? yetmiş bir sıfıra bölelim diyecektim. Düzelttim. yüz yirmi beş artı beş x. Buradan beş x eşittir elli. X kaçmış gençler? onmuş. Tek formül, bütün soruları çözüyoruz.
Alkol oranı yüzde kırk olan kırk litre kolonya ile alkol oranı yüzde elli olan yüz yirmi litre kolonya karıştırılıyor. Bu karışıma iki yüz litre su eklenirse elde edilen kolonyanın alkol oranı ne olur? Evet, çok basit. kırk çarpı kırk bölü yüz, yüzde çarpı ağırlık, yüzde çarpı ağırlık. iki yüz litre su ekliyorum ama içinde hiç ne yok? Alkol yok. Toplam karışımın ağırlığı bakın ne oldu? iki yüz, dört yüz çarpı x bölü yüz. Amacımız bunu bulmak. Peki sadeleştirelim. Şimdi şurası zaten sıfır. Her tarafta yüz var. Bunları denedik. Her tarafta ona böldüm. Hatta ona değil de yüze bölelim. İki tane sıfır silelim. Gördüğünüz gibi ne kaldı? otuz iki artı altmış dört x. dört x neye eşitmiş? doksan ikiye kırk altı yirmi üç olacakmış gençler. Bir an kırk altıyı da yirmi üçü de görünce yanlış mı böldüm dedim ama doğru bölmüşüm. Şeker oranı yüzde on dört olan A çözeltisi ile şeker oranı yüzde otuz olan B çözeltisi oranında karıştırılıyor. Elde edilen yeni karışımın şeker oranı nedir? Şuraya bir odaklanalım isterseniz. Buraya bir şey, buraya x diyelim, buraya da x diyelim. Hani karışımın miktarı olacağı için sonra geri büyüteyim. Şöyle diyelim, yani on dört bölü yüz. Elimde ne kadarlık A var? üç x'lik var. otuz bölü yüz. Ne kadarlık B var? beş x'lik var. Toplam karışımım sekiz x, soru işareti bölü yüz. Amacımız soru işaretini bulmak. Evet, zaten geri kalan kısmı hızlıca yapabiliriz. Hepsini x'e böldüm. otuz kırk iki yaptı burası. Burası da ne yaptı? yüz elli yaptı. sekiz tane soru işareti. yüz doksan iki. Kaça bölecekmişim? sekize bölecekmişim gençler. iki kere sekiz on altı. otuz iki ikide de dört kere var. yirmi dört olacakmış gördüğünüz gibi. Evet, devam edelim. Ağırlıkları aynı olan iki karışımın şeker yüzdeleri sırasıyla on altı ve altmış dörttür. İki karışımın birincisinin bir bölü dördü ile ikincisinin yarısı alınarak karıştırılırsa ağırlıkları aynı demiş. Şimdi şöyle yapalım isterseniz. Ben bunun ağırlığına dört x diyeyim, bunun ağırlığına dört x diyeyim. Bir tanesi yüzde on altıymış. Bir tanesi de yüzde altmış dörtmüş. Birincisinin bir bölü dördü alınmış. Yani yüzde çarpı ağırlık. Diğerinin yüzdesi çarpı yarısı ama onun değil mi? Yarısı yani iki x'ini aldım. Toplamda üç x ağırlık oluştu. Yüzde kaçtır dedik. Peki hepsini yüze böl, yani hepsini yüz, her tarafı yüzde çarpıyorum. Yanlış söyledim. Her tarafı x'e böldüm. Ne oldu burası? on altı artı yüz yirmi sekiz eşittir üç tane soru işareti oldu. yüz yirmi sekiz, yüz otuz sekiz, yüz kırk dört eşittir üç tane soru işareti. O da burası kaç çıkar? üçe bölersem kırk sekiz çıkacakmış gençler.
Asit oranı yüzde on sekiz olan homojen bir karışımın bir bölü üçü dökülüp yerine aynı miktarda su konuluyor. Şimdi elimde üç x'lik şöyle yüzde on sekizlik bir asit olduğunu düşünün. on sekiz bölü yüz çarpı üçte biri dökülürse geriye ne kalır? X'i kalır. X gram su. Suyun içinde hiç asit var mıdır? Yoktur. Toplam ağırlık üç x soru işareti bölü yüz. Peki şurası zaten sıfır. Her tarafı yüzde çarptım. Her tarafı x'e böldüm. otuz altı eşittir üç tane soru işareti. Gördüğünüz gibi buradan ne geldi? on iki geldi gençler. Peki son sorumuz ve bu video burada bitecek. yüzde yirmi beşi tuz içeren X karışımı miktarı yüzde kırk beşi tuz içeren Y karışımının üç katıdır demiş. Buna göre X ve Y karışımları karıştırıldığında oluşan yeni karışımın su oranını istiyor. Bakın su oranını. Yani en son bulduğumuzu yüzden çıkartacağız eğer tuz içini bulmamız gerekirse. Ee, şimdi X karışımın miktarı neymiş? Y karışımının üç katıymış. Ona dikkat ederek ilk önce şöyle bir yazalım. yirmi beş bölü yüz çarpı X kırk beş bölü çarpı Y bölü yüz eşittir X artı Y çarpı soru işareti bölü yüz. Fakat burada ne yapacakmışım? X gördüğüm yere üç y. Bakın X gördüğüm yere üç y, X gördüğüm yere üç y yazıyorum. Tekrar düzenliyorum. Hiç sadeleştirmiyorum. En son yaparız o işlemi. Çarpı üç y, kırk beş y bölü yüz, dört y çarpı soru işareti bölü yüz. Peki son bir işlem sadeleştirelim artık. Her tarafı y'ye böldüm. Bakın y'ye böldüm. Ne oldu? yetmiş beş artı kırk beş, dört sonra soru işareti oldu. yetmiş beş artı kırk beş, dört tane soru işareti. yüz on, yüz yirmi soru işareti kaç çıktı? otuz. Ama cevap otuz değil gençler. Benim bulduğum şey ne? Ben tuzunu buldum. Yani dedim ki yüzde otuzu tuz bulduk. E, tuz su karışımıydı zaten. Geriye kalan yüzde yetmişi ne olur? Su olur gençler. Evet. Umarım faydalı olmuştur. Hep aynı şekilde bitiriyorum. Umarım te-, netleriniz yükseliyordur. Ee, şimdilik benden bu kadar. Ee, iyi çalışmalar diyor, diliyorum.